Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda birleştirmelerde yapılan bazı hatalara değinmek istiyorum. Özellikle köşe ve yay birleştirmeler bunun için ideal örnekler olacaktır. Şimdi buraya basit bir örnek yapmaya çalışacağım köşe birleştirme için. Örneğin buradan ölçtüm. İşte şuradan 10'dan 15'e kadar bir çizgi yerleştirmek istiyorum. Bunun üstünden köşe birleştirmesi yapacağımı kabul edelim. Yapılması gereken şey 10'dan önce başlamak, 15'ten sonraya gitmek şartıyla bir ince çizgi, yani yardımcı çizgi koymaktır. Yapılması gereken şey bu aslında. Bu çizginin üzerinden gelip kamerada gözükmesi için biraz koyu renkle koymaya çalışacağım noktayı 10 ve 15'e birer tane işaret koymaktır. Yapılan hata şu, çoğunlukla yapılabilecek hata şu. 10-15 arasına bir çizgi bırakmak istiyorsa arkadaşım, hatta biraz sağa doğru kaydırayım, 12-17 arası yapayım bunu. İşte çizgiye başlayıp bitirmek arasında kullanacağı şu çizgiyi baştan kalın çiziyor. Üstelik de tam 17'ye ulaşmadım. Bakın 2 milimetre geride kaldı. Bunu tekrar kalınlaştırmak, köşeyi elde etmek önemli ölçüde sorunlar çıkarabilir çiziminizde. Buna değinmek istiyorum. Şimdi birleştirme yapacağım. Buradan ve buradan dik çıkmak istiyorum. Geldim, cetvelimi getirdim. Güzelce yaklaştırdım. Kalemimin tam olarak oturduğunu görüyorum ve yine ince bir çizgiyle yukarıya doğru dik çıkıyorum. Buraya da bir tane yapalım. Şöyle yardımcı çizgilerle diklerimi çıktım. Burada sorunsuz bir şekilde artık çalışabilirim. Ama burada 2 milimetre ötede diki çıkmaya çalıştığım zaman, ki yine kalın çıkabilirsiniz. Bu sefer telafisi çok daha güç olacaktır. Bakın burada şu köşeyi telafi etmek oldukça zor olacak ama diğer tarafta şurada yaptığım işlemde fazlalığı sildikten sonra artık çok rahat bir şekilde kalınlaştırabileceğimi sizler de fark ediyorsunuz. Gelip kalınlaştırıyorum bu kısmı. Kalemimi tam olarak oturtuyorum ve çizgimi yukarıya doğru çekiyorum. Diğeri için de yukarı için bir sınır belirlemedim. Öylesine bıraktım. Yatay çizgimi de çizeyim.
Kalemimin tam uca oturduğunu kontrol ediyorum. Ve sona doğru gayet dikkatli bir şekilde çizimimi tamamlıyorum. Elde edilmesi gereken köşe sonuçları bunlar. Ama öbür türlü kalın çizilebilir, geçebilir ya da kalabilir. Bunları silmek oldukça baş belası sonuçlar doğurabilir. Köşelerin açık kalması ya da fazla kalması, kalın çizgilerle baştan çizmeyi düşünen arkadaşlarımın hata yapacağını söylemeliyim. Şimdi yay birleştirmeleriyle ilgili bir iki örnek göstermeye çalışayım. Buraya başlangıçta bir tane doğru parçası yerleştireyim. Kalın yapacağım. Kalın çizgiye direkt birleştirme yapacağım. Buraya bir radyüs eklemek istiyorum. Yapılması gereken şey şu. Eklemek istediğim radyüs hangisi olsun? Diyelim ki 34'lük olsun. 34'ün yarısı 17. Yani benim şuraya merkezi işaretlemem gerekiyor arkadaşlar. Merkezi hemen basit bir şekilde işaretleyeyim. Buranın ucuna tam eksen çizgisini yerleştirmem gerekiyor. Yapmam gereken şey şu. Tam bu uçtan teğet olacaksa gelip buraya kesinlikle şunu yapmam gerekiyor. Tam uca 0 olması gereken yere eksen çizgisini koymam gerekiyor. Henüz eksen çizgisi çizimini göstermedim. Şöyle bir ince yardımcı çizgi yerleştireceğim. 34'ün yarısı 17 olduğuna göre buradan 17 milimetre yukarı işaretlemem gerekiyor. Tam biri yerleştirdim buraya. 10, 15, 16, 17. 17'yi işaretliyorum minicik bir noktayla. Ve temsili eksen çizgimi yerleştirdim. Eksen çizgimi yerleştirdikten sonra 34'lük dairemi alıyorum. Daire şablonunu kullanmasını biliyorsunuz. Net bir şekilde, burada sanırım ölçüsel bir hata yapmışım. Kamera önümde olduğu için 1 milimetrelik bir hata yapmışım gibi görünüyor. Tam ucu gördüm. Kalemimi oturttuğum zaman burayı yakalayabildiğimi görüyorum. Çeyrekte bırakacağım. Buradan yakaladım. Ve tam çeyrekte bitirdim. Yani olması gereken şu yayın çizimidir. Evet. Teğet bu şekilde elde edebilirim. Bir de yaydan tanjantlar göstermek için şuraya yine temsili eksen çizgisi yerleştiriyorum.
Şöyle örneğin iki tane temsili eksen çizgisi yerleştireyim. Buraya yine 34'lük kullanacağım. Yapılması gereken şey elbette ki ince çizmek. Buraya birazcık küçük çizeyim. 27'liği çizeyim buraya. Evet. Şimdi bu iki çemberime dıştan bir tanjant atmak istiyorum. Yani teğet bir yay. Örneğin 36'lık. Burada merkezi biliyorsam yerleştirebilirim ama tanjantta arkadaşlar bunu oturtabilmek mümkün değil. Yapılabilecek en kolay şey şu. Geliyorum. Buradaki çemberi de buradaki çemberi de tam olarak kalemin ortaladığından emin olacağım. Ucumun ortaladığından emin olduktan sonra teğet çizgimi çekebilirim. Şimdi artık nerelerden, hangi noktalardan geçtiği belli. Gereksiz çizgileri istiyorsanız silip kolaylıkla kalınlaştırabilirsiniz. Yapılabilecek hata şu. Bu taraftan da şöyle kasıtlı olarak hatalı işlem yapayım. Kalem çizgiye oturmazsa şöyle bir sonuç alırsınız. Ya da bir tarafı oturttunuz, öbür tarafı oturtmaz iseniz, örneğin burası oturdu ama diğeri tam olarak oturmadı gibi. Yani bu şekilde olumsuz, doğru olmayan sonuçlar, köşe oluşması gibi sonuçlar çok sıklıkla karşılaştığımız konular. Dıştan bir noktadan tanjant ya da iki daire arasında tanjant çizerken de aynı konulara dikkat edeceğiz. İşte şu iki çember arasında tanjant atacaksam cetvelimi tatlı bir şekilde yaklaştırıyorum. Tam kalemin ucu sığacak noktaya gelene değin. Her ikisinde de aynı noktayı yakaladığımı gördüğüm anda tanjantımı çekebilirim diyebilirsiniz. Eğer şu tam oturmaları göremezseniz cetvelde teğetiniz hatalı olacaktır. Örneğin bu noktadan şu daireye bir teğet indirmek istiyorum. Yapılması gereken şu anda şu ince çizgi, farkındasınız. Kalemin bu noktayı da bu çizgiyi de tam ortalayacak. Şöyle bakıyorum, burayı ortaladı, burayı da ortaladı. O zaman teğet çizgimi artık çekebilirim. Tanjantları bu şekilde elde ederken dikkat edilmesi gereken konu aslında yaylara kalem ucunuzun tam olarak oturduğunu görmeniz. Bu şekilde tanjantları alabiliriz. Köşelerde de dediğim konulara dikkat ederseniz sağlıklı çizimler elde edersiniz.